Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birazcık soru cevap gibi bir video olacak. Şöyle oturayım ben. Bak. Bugün sizlerle birlikte neden video atamıyorum veya bunu yakınmış bir. Neden video atamıyorum veya şey olmuyor diye size anlatacağım. Yani neden video atamıyorum haftalardır. 4-5 hafta oldu. Veya neden yani video atamıyorum, neden yani sesim falan çıkmıyor. İşte arkadaşlar, benim bundan önce bir telefon vardı. Telefon değiştirdim bu arada. Benim bundan önce telefonum vardı. O telefonla yani videolar falan çekiyordum. Biliyorsunuz ondan yani bu videodan önceki videolar hepsi değil ama çoğu o telefonla çekildi. Birkaç tane ben telefon değiştirdim. İşte ben video izlerken bir tane videom var. Hatta alta açıklamayı linkini koyacağım. Selamlar diye videom var. Hatta göstereyim size. Tam kulaklık olduğu için şey yapamıyorum. Bu videom var böyle. Kapak fotoğrafı bu. Bu videoda bir ses geldi. İşte yani böyle nefes alma sesleri falan böyle. Sanki ağzımdan nefes alıyormuş gibi ses geliyor ama ben nefes yani ağzımdan almıyorum. Böyle normal burnumdan alıyorum yani böyle <sighs> diye sesler geldi. İşte ben yani bu videoyu izlerken bir şaşırdım. Yani neden oluyor diye. Önceden de şey mesela telefonumda garip garip fotoğraflar oluyordu böyle. Bulanık bulanık fotoğraflar oluyordu. Yani mesela diyelim ki bu telefon açık değil. Yani benim şu an video çektiğim telefon açık değil. Ben böyle kaydırırken mesela açık değil, kapalı, kamera açık olabilir. Yani kaydırırken fotoğraf çekiyor. Ama belki olabilir dedim. Kamera mamera açıktır falan dedim. Boş verdim. Sonra sildim. Çöp kutusundan sildim. Benim şey Android'in, yani Android telefonun şeyi vardı. Çöp kutusunda şeyi vardı. Yani çöp kutusu vardı. Çöp kutusundan da silebiliyordun. İşte ondan sonra çöp kutusundan sildikten sonra yeniden yani. Yani telefon kapalı olsa bile telefon fotoğraf çekiyordu. Sonra bir video attım zaten, göstermiştim bana. Nefes alma sesleri geliyor. O sesler benden değil. Hatta bir saatlik bir video çekmiştim öylesine. Hiç atamayacağım. Çoğunlukla boş yerleri var. Boş yerlerinin nefes alma sesleri böyle Tabak mabak koyma sesleri falan geliyordu. Ben bir tedirgin işte bilirsiniz siz, öyle bir şey oldu. Bir huylandım, bir şey oldu. Sonra baktık yani telefonumda sonra, yani sonralarda ben hiç bilmiyordum yani telefon dinleniyor mu, dinlenmiyor mu, kameraya erişiyorlar mı? Yani şöyle düşünün, yani ben telefondan ses geliyor. O videoyu dinlerken ses geliyor ama yani ben video dinliyorum ya. Video çekiyor beni. Yani videoyu çekiyor. Mesela şu ekranda bir tane video düşünün. Siz dinliyorsunuz o videoyu. Ne? Yani ses iyi mi çıkmış, kötü mü çıkmış diye. O sırada telefonun ön kamerası çekiyor sizi. Yani öyle bir olay oldu. Sonra işte telefonun bir hat problemi ne vardı bilmiyorum da sıfırlayınca geçti ama. Telefon işte kimseyi arayamıyordum. Hiç çalmadan kapanıyordu arama. Şey oluyordu. Adı nedir? Şey direkt meşgule atıyordu telefon. Hat meşgul diyordu yani. Mesela annem falan babam falan kuzenlerim arkadaşlarım aradı. Hepsi aramadı da bir kişi aradı işte. Onu direkt meşgule atıyordu. Bana ulaşmıyordu yani. O arama bana ulaşmıyordu. Ben de birisini arayamıyordum. Bunu da arayabiliyorum. iOS'a geçtim yani, işletim sistemi iOS. Ama Android'de bir sıkıntı yok yani. Şey, bir tane telefon markası var. Adını söylemeyeceğim. Bir şey olur, bir şey olur. Telefon markası var. Ondan dolayı oldu. İşte yani o markayı da kötülememek amacıyla söylemiyorum. İşte ondan sonra adamların böyle konuşması geldi. Yani konuşuyorlardı. Adam biriyle konuşuyordu yani. Videoda sesi geliyordu adam. Video konuşması. Yani sesi geliyordu. Yani çok değişik bir olay oldu. Sonra sıfırladım. Yani yine de gitmedi ki. Yani saçma sapan fotoğrafları vardı. Bulanık bulanık fotoğraflar vardı. Hiçbirini de ben çekmiyordum.
Yani bu videoda biraz kısa ama olsun. Yani izlemiş oluyorsunuz hem bilgi kazanmış oluyorsunuz. Yani o telefonda bir şey vardı. Çok şey geldi bana, soğuk geldi o telefon yani. Hiç iyiymiş gibi gelmedi. İçime doğdu öyle bir şey. Dinliyorlardı bizi yani. Bizi o telefondan dinliyorlardı. Ses mes. Ses de çıkıyordu orada. Adam mikrofon içine resmen böyle nefes alıyor. Böyle <sighs> diye nefes alıyor adam. Gel aşağı in. Orada odam dağınık, kusura bakmayın. Şey işte öyle oluyordu. Yani telefonuma bir şey olmuştu. Dinliyorlardı. O yüzden ben telefonu değiştirme kararı aldım. Değiştirince yani o telefondan bayağı bir soğudum. Bir daha yani o markada bir telefon kullanmayacağım. Yani o markada derken Samsung dışında bir telefon kullanmayacağım ben. Yani Samsung hep sevdiğim bir marka olduğu için demeyeyim mi ya? İşte o yüzden. Tamam şimdi bay bay, görüşürüz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Telefonumu değiştirdim. Bay bay.